Yani ben o yüzden mesela senin onunla tanışmanı çok isterim.
Burayla konuştuk da. Hı? O da konuşmuş burayla galiba.
Çok iyi bir dost olur.
Şu şekil bir, bir tabir var, bunu herkes bilir. Alışverişe gidersin, tamam mı? Kaç para bu e, çorap? beş lira. Ya dersin ki sen alıcı. Şu tarafta üç lira. Abi git o zaman oradan al ya. Bana ne geldin şimdi bunu be? beş lira bense ben beş liraya satıyorum. Yani üç liraya oradaysa git oradan al üç liraya. Bana oradaki adamdan söyleme.
Ne oldu? Nerede, nereden oldu?
Bana onu bahsetme.
Ha?
Ben onu sana
Sobadan mı?
Yani
bahsetmiyorum zaten.
Yıkarsın.
bana beş lira kardeşim. Bak benim tezgahım
Güzel gören güzel
Çok güzel olmuş rengi.
kardeşim beş lira.
düşünür, güzel düşünen de hayatından lezzet alır. Ben Kadir Bey'i kötülemiyorum burada. Gayet güzel yapıyor ama Tayfun benim kuaförüme bahsedebilirim yani.
Estağfurullah. Allah'a yaratmış. Niye çirkin diyor?
Gayet normal bir şey.
Tamam, senin kuaförün çok iyi. Gerek yok ya. Tamam, gerçekten gerek yok.
Üstelik e, teşekkür ederim gerçekten e, diğer grubu yıkana kadar.
Ha? Ben gitmiyorum. Kendisi arıza.
Neyse bir konuşmayacağım şimdi, ağzımdan bir kelime çıkacak.
Tamam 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 tamam.
Bir şey söylemiyorum.
Ben buradayım ya, misafir var. Gerek yok.
Hayır yani beni bu konuda
Boş ver, tamam.
Ağzından çıktı.
uyarıyorlar sürekli, kendileri koz veriyor.
Yok yok. Ya şimdi herkes kendine göre haklı olabilir ama hani uzatmanın bir anlamı yok. Tamam, herkes kendine göre çok iyi. Öyle söyleyelim. Ben de kendime göre iyiyim. O arkadaş da belki benden, ben de benden de çok çok daha iyi olabilir.
Tamam, siz de abinize anlattınız, ne güzel.
Ya her- herkes bir şekilde zaten sonradan öğreniyor bu işi. Hiç kimse anasının karnından doğarak kuaför, marangoz bir şey değil yani, gerek yok.
Sezer nerede ya?
Ben kimsenin yaptığı...
Sezer mesleği bıraktı.
Nasıl bıraktı ya?
Vallahi <laughs> bıraktı.
Mesleği bırakmak ne demek onu anlamadım.
Ya sıkılmıştı. Çok fazla da ilerlemiyordu. Onun için bıraktı.
Kaç sene yaptı o işi?
yedi. yirmi iki yaşında.
Yani yedi yıl yaptı, bıraktı mesleği.
Evet.
O zaman abi
Mesleğine aşık değilmiş demek.
Çok.
yo aileden iyi, iyidir herhalde durumları.
Yok, hiç iyi değil.
Hadi ya.
Bakıyor.
Efendim?
Bakıyor. Ya o konuda şey biraz kötü.
Dur bakalım.
Şey diye yani para
Ama o da
Görelim.
kazanamıyor diye belki öyle yaptı ha?
ya şimdi e, kuaförlükte şartlar birazcık farklıdır.
Başka iş kollarına.
Ama en geçerli mesleklerden bir tanesi abim bu ya.
Diş sekreterleri. En geçerli ama çok geç kaldı.
İnsanlık ürediği sürece bu, bu iş bitmeyecek yani.
Şöyle bir şey var. Ben hani burada kendim diye söylüyorum sadece. Tabii ki çok çok daha iyi arkadaşlar da vardır da.
Vardır.
Ya da erken çabuk kapan arkadaşlar.
Olmaz mı? Evet, evet.
Ya ben on yedi on sekiz yaşında kendi müşterim varken onun daha yirmi iki yaşında hiçbir müşterisi olmaması acı bir şey. Ya onun adına söylemiyorum. Onun gibi olanlar.
İş olsun diye mi yapıyordu acaba ya kardeşler?
Nasıl?
İş olsun diye mi yapıyordu acaba yoksa severek mi yapıyordu?
Yok, iş olsun da değil ama kalye almıyordu.
O da onu eleştiriyor.
Kalye alsaydı hani ben dese ki karşıma çıkıp bir milyon kere kalye aldım ben bu işi.
Aa, ah.
O zaman hiç seni kalye almadı. Durmadı sen de derim ben o zaman.
Tüh.
Yani o, o zaman iş
O kadar.
Ciddiye almadı mı diyorsun yani?
nasıl?
İyi.
İşi mi ciddiye almadı?
Tabii ki ciddiye almazsan öğrenemezsin ki.
yirmi iki sene, yirmi iki yaşında yedi senedir bu işi yapıyordu.
Tabii.
Tüh.
Döner o ya. Abi döner döner.
Tekstil işine girer abi.
Kim o? Murat abi.
Geçen geldiğinde bir kardeş vardı. Güzel böyle bir çocuk. Ah.
Ay acıdı.
Pardon.
Kadir, e, bana selam yollayanların ismi Davut. Davut.
Mesut. Bir de.
Mesut.
Hı hı.
Mesut'la Davut.
Bir de Ayşe sor git.
Ya Mesut benim bir tamirci kardeşimin adı.
Onlar da
Ayşe mı?
Ayşe de bacımın adı.
Efendim abla. Prensesler gibi.
E zaten prensesim.
Türkan ablaya bak ya.
Ya
Güzel oldu.
Murat.
Türkan abla çok fenasın sen, yemin ediyorum ya.
Güzel her zaman güzeldir.
Terliklere bakar mısın ya?
Güzel düşünen güzel görür. Dört tane de çıtır çıtır adam yer.
Aynen. Aynen.
Tamam, yemeğe de devam eder.
Aynen.
Hayattan lezzet alır.
Aynen. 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 Tebrik ederim. Tebrik ederim kardeşim.
Allah razı olsun.
Türkan abla beşinci e, yeme şerefi sana nail olamayacaksın.
Ya Türkan abla güzel oldun vallahi.
Çünkü kendilerini yazacaklarını söylemişlerdi.
Öyle efendim kuzum.
Güzel oldun.
E zaten güzel. Şimdi oğlumuz daha güzel yapacak.
Saçlarım benim ne renge gelmiş?
Ondan sonra çıktı böyle.
Valla şu an her şey var.
Fön yok mu şu an senin saçın?
Hayır.
Her renk var. Sağa doğru dönersen iyice.
E neden güzel o zaman?
E zaten güzelim kızım.
Kendi saç rengimi çek.
Güzel zaten güzeldir.
Kendi saç...
elli yaş nerede?
Öğrenmeye çalışıyorum. Yapıyorsun.
yirmi yaş nerede?
Ha pardon.
Düz saçlar. O yüzden bakıyorum.
Ben de bana yardımcı olmaya çalışıyorsun diye düşünerek kaldım da elimden ondan dolayı.
Aa hayır, ben öğrenmeye çalışıyorum. Bilmiyorum çünkü düzleştiriciyle nasıl yapıldığını. Tutup öyle çeviriyorsun sanırım.
Tutuyorsun, bir ucunda geriyorsun, çekiyorsun, bitiyor.
Hı hı. Benim düzleştiricim yok ama ya.
Yaptığın zaman çıktıkça çıkıyor. Yani ikisi de aynı yolu çıkıyor ama işte daha ileride.
O ne ya? Nereye sürdün? Iiii.
Aşk olsun.
Aduket. Neyse kurum o ya, bir şey olmaz.
Soba böyle kurum topluyorsa arabalar ne kurum topluyordur ha Murat abi. Değil mi? İşlerin manifoldları falan.
Dönersen biraz. Düz olarak mı? Aha.
Geçen Kadir abi geçen sefer yapamamıştığınızı söylemişti.
Hadi ya.
Yapamamıştınız. Şimdi oluyor mu abi?
Ne?
Ne kadar bekleyeceğim?
Şimdi sanırım oluyor diye düşünüyorum.
Ne? Yağmur yağıyor.
Vallahi haber bekliyorum ben sana.
Sormak lazım.
Ya ben ne yapacağım?
Ne alakası var ya?
Oluyor mu hayatı saçların?
Yağmur yağıyor.
Neyle?
Gölün oraya gitmeyeceğiz mi?
Tamam, üslubu değiştirirsek o zaman.
Göl ne tarafta göster?
Ondan önceki beyefendi de e,
Buradan da gidebilir.
Tamam, üslubu değiştirirsek direkt yapamamıştınız dedim mi?
gelenler de saçımı kesmişti ama teşekkür ederim. Yani buraya kadar gelmiş herkes yapmış.
Anladım.
Ben burada kimseye kötülemiyorum.
Sonradan basıyor ama.
İsteyenler istediğini
Birkaç gün sonra
Biliyorsun
yapıp yorum
marş
değil mi?
atabilir.
biraz geç basıyor.
Maaş maaş değil.
Üslup çok önemli.
Evet, üslup çok
Kedi olayıyla devam ediyorum
Diyor işte
önemli.
konu.
bana.
Ha?
Saftirik diyor babam diyorum. İnanmıyorsun.
Ben mesela ortalığı karıştırmıyorum. Kimseyi kırıcı davranışlarla kullanmıyorum. Kimseyi kırmıyorum.